Hadi.
Hadi bismillah.
Hadi, hadi, hadi yaparsınız.
Gizem
Tepsiye getir, tepsiye getir.
De, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Dökme yerlere, yerlere dökme. O kadar koyulmaz.
Tamam. Çok dökme, çok dökme.
Çevir.
Yap, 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 yap. Süper, süper.
Aa, çok iyi.
Süper, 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 süper. Süper. Hiç,
Hiç olmuyor. Olmuyor.
Çok
bir şey döktüğün için hiç olmuyor. Fazla dökme, tekrar dök. Hadi.
Aa, süreleri gidiyor, yapamıyorlar o kadar çok dolu dolu.
Dolu dolu koyun, koymayın.
Bizde, bizde, bizde.
Ya ne oluyor ya, ne oluyor?
Bir şey olamıyor yani, bir şey olamıyor. Çevir, çevir.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Burada bile benle kapışmaya çalışıyorsun.
Ya siz bir susun ya.
Çevir.
Gereksiz. Hadi, hadi Gizem.
Bitti mi Ya oğlumu falan mı çağırsam acaba, anlamadım ki. Çeviremiyor.
Hızlı ol. Hızlı ol. Hadi.
Gizem çok hızlı hadi.
Hadi Oturarak neyi yapıyorsun?
Gizem birazcık daha hızlı.
Yap hadi.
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 Böyle daha zor.
Gitmiyor artık. Hadi
Hadi Gizem. Hadi Gizem ne olur ya, Lütfen.
Ya. Bak biri dökmüyor, Gizem döküyor.
Rica ediyorum hızlı ol. Hızlı olmak zorundasın. Ha? Hah. Devam, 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 devam.
Eyvah! Ziyan oldu onca un.
Dökme, dökme, dökme. Öyle döküp saçma.
Ay yere dökülüyor ya. Aşkım ben altına daha koymadım ki. Eliyorum burada.
İşte onu takip etmemiz lazım.
Sen söyle. Hadi Gizem ne olur önemli ya rica ediyorum.
Tamam yapıyorum.
Hızlı.
Hadi
hızlı, daha hızlı olmak zorundasın.
Hadi.
Daha hızlı olmak zorundasın.
Değiştir.
Lütfen.
Değiştir.
Değiştir.
Tamam.
Geç, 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 geç.
Sen geçeceksin.
Güya hızlı olacaktınız. Şu halinize bakın.
Sen hayır, sen. sen Dedin.
Hadi seni de. Ayşe geçsenize ya. Ya.
Çekil, çekil, çekil.
Rana çok naif ve güçsüz bir kız. Bugün kesinlikle görevlerde başarılı olmayacak ve bu oyunu biz kazanacağız.
Ay Kızlar takımında Rana olduğu sürece karşı takım altın mı altın kazanamaz.
on iki dakika kaldı. Karar verdiniz mi?
İçinde altında hadi.
Sen çevireceğim Niye anlamıyorum.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hep döküyorsunuz.
Abi yere dökmek için mi yap çalışıyorsunuz? Anlamadım ki ya.
Neyse ki Rana Gizem'den daha hızlı. Bir de buğdayları döküp saçmasa.
Rana daha dikkatli koy Rana.
Hadi. Tamam.
Olsun çok var yaparız, alırız, toplarız. Devam.
Dökme. Bak bunların buğdayı unu ağır gelir kaybedersiniz.
Bekle eleyeceğim,
Ona göre hepsi döküyorsunuz.
Hadi.
Bekle dur.
Dökme.
Ya süreyle yarışmıyor muyuz anne? Bu
Dökme hiç ötülmüyor bile.
Yap, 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 çabuk, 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 çabuk.
Çok koyuyorsun, döküyorsun yerlere.
Çabuk, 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 çabuk.
Yavaş.
Çabuk, çabuk. Hadi.
Dökme.
Buna ver onu.
Hadi.
İlahi Rana, sen de Gizem gibi döküp saçmaya başladın.
Hadi.
Hepsi yerde.
Hepsini dök.
Diğer tarafa çevirsene bir.
Bak buğdayınız altın gelirse kaybedersiniz.
Diğer tarafa
Çok döküyorsunuz.
Olmuyor. Hiç olmuyor ki ya.
Oluyor.
Ben gösterdim size niye olmuyor?
Ya Rana kenarlarındakileri alsana.
Ama benim anlamadığım Nur niye hiç elemedi ki?
Dökme.
Doldurma doldurma taşıyor. Ben buradan görüyorum.
Devam et, devam et, devam et.
Hayır ben buradan görüyorum içine.
Devam et, evet.
Kenarları öğütmüyor.
Bak öğütülmeden geçiyor. Ben böyle mi gösterdim?
Öğütmüyor.
Ben böyle mi gösterdim?
Kenarları öğütmüyor.
Bak benim bak.
Çevir, çevir, çevir.
Bak bak buna bak böyle olacak böyle.
Çevir, çevir. Tamam bizde de öyle çıkıyor.
Tamam dökün dökün. Tamam bekle bekle bekle.
Dök, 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 dök. Çevirme.
Rana yanlış çeviriyorsun ya. İki elinle hızlı ol.
Aha, o da öyle elenmez. Onu birazcık bir kaldır, hafif kaldır yani, hafif kaldır.
Hep döküp saçıyorsun.
İçinde yok şu anda.
Rana hızlı
Var.
Hiç olmuyor ya.
olsana kolunu.
Bir yanlarını temizlesene.
İçinde var, kenarlarında var, kenarlarında.
Yanlarını temizlesek ne
Kenarlarındakiler nasıl
Ya
Ya İçinde bir
gidebilir?
gidecek işte sen.
şey olmadan.
Sen çevir ki. Gidecek.
İçinde bir şey olmadan gitmez.
Ya ya içinde var işte onlar.
Diyorum ki içi dolu olmadan nasıl gidecek?
Tamam devam et. Tamam sen cevap verme, devam et.
Ya sen itmene bağlı bir şey.
Devam, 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 devam. Hadi, hadi, hadi. Devam, devam. Süper.
Dök sadece döküyorsunuz.
Hadi Rana ne olur.
Hiçbir şey yok piyasada.
Üç tane altın bize kızlar, hazır mısınız?
Hiç un yok hiç.
Gaz veriyor. Süper.
Aynen böyle.
Hadi.
Sizi de göreceğiz.
Hadi devam, devam, devam. Devam et böyle.
Hani un nerede? Ekmek yapacağız.
Devam, devam.
Un hani?
Devam. Aynen, aynen.
Hadi hızlı.
Aynen.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyorsun.
Devam, devam.
Evet böyle aynen.
Devam.
Doldurma şu anda, doldurma.
Süper gidiyor. Hadi.
Hani un nerede? Un nerede Nur?
Un çık.
Annemiz buğdayı az koyun dediyse o kadar da az demedi Rana.
Çıkmıyor ki. Ama çeviriyor kız daha ne yapabilir ki ekstradan?
Baksana un çıkmıyor değirmenden.
Yok içinde, yok.
Tamam devam et.
Az koy. Hiç un yok senin şeyinde. Az buğday koy.
Çok o... Hadi, hadi.
Anne kaç dakika kaldı?
Ben öyle mi çıkardım?
Hadi, hadi, hadi Rana.
Sekiz dakika kaldı.
Hadi ama orada hiçbir şey onlar yani.
Evet, devam et, devam et.
Koyma şu anda, koyma.
Bir sene kadar yap.
Az gidiyor bu sefer, az.
Ya gitsin az gitsin, un gitsin ya.
Değiştir, değiştir hadi. Değiş.
Ya kız.
Geç.
Yoruldum. Ben çeviriyorum, ben çeviriyorum.
Şunu önce bir elemen lazım.
Gel, ben çevireceğim, geç. Aynısı oluyor işte.
Hayır.
Az koyarsan olur.
Bekle bekle bekle.
Aynen.
Geldi.
Aynı. Nur gerçekten tebrik ederim ya.
Az koyarsan un olacak. Az koymadığın
Geç
Yapmamız lazım kızlar.
olmaz.
Kızlar yapmamız lazım.
Yapacağız.
Hadi yap.
Yapmamız lazım.
Nur, Rana ve Gizem'e göre daha hızlı ama arkadaşları çok zaman kaybettirdi maalesef.
Lazım. Hadi.
Nur bekle bekle öğüteyim Nur bekle bir dinlen.
Devam. Devam. Yapacağız kızlar.
Az koy, az koy.
Yapmak zorundayız.
Azıcık un olmaya başladı şöyle böyle.
Bekle tamam dinlen.
Taşı yıkacaksın yavaş.
Dur çevir.
Hadi.
Nur'un azmi sayesinde ay kızların un miktarı neyse ki biraz artmaya başladı.
Taş mı yerinden oynadı bir şey oldu.
Ama kazanmaları için daha çok una ihtiyaçları var.
Hadi Nur!
Hadi Nur hadi.
Hadi!
Hadi bir ayağa kalk, ayağa kalk, nefes al, dinlen.
Çok iyisin.
Bekle bir dakika, ölçeyim bunları.
Dur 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 çevirme.
Son beş dakikanız kaldı.
Çok az kaldı.
Ay ekmeksiz kaldık bu akşam. Neyse ki bizimkiler var.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
İnanamıyorum, kızı çok yalnız bıraktınız kızlar.
Hadi.
Nur bekle bir dakika.
Hayır.
Nur buradan dök.
Nasıl takım bu?
Nur'u çok güzel yapıyor.
Buradan dök.
Nur gerçekten. Bu takımda sen olmazsan asla altınlar kazanılmazmış yani.
Çayırda çimende yapılır yani. Bir çuval buğday yerde.
Kazandığımız altınlar bile.
Hadi Nur, hadi.
Hadi. Ama koy, koy. Tamam koymuyor.
Destek de olmuyorlar.
Dinlen, dinlen. Tamam buradan al.
Hayır destek de olmuyor. Bak elek tuttum. Ben de tutarım. Tavuğa ver, tavuk
Nur dinlen.
Bakarak destek oluyorlar,
suratını tutar.
Yan bile
Böyle bir un
bakıyorlar.
yapmıyordum.
gördünüz mü? Var mı orada?
Böyle anne, böyle aynısı.
Bu unu eğlenemez, yapamazsak biz mi eğleniyoruz anne?
Herhal yani bugün cuma.
Hayır.
Hayır, eğlenmeyeceğiz.
E, eğlenmeyeceksiniz, yapmaya çalışacaksınız.
Eğlenmek yok, ne eğlenmesi ya. Nur hızlı, hadi hızlı.
Az koyacaksınız, kararını da çevireceksiniz.
Ah, dinlen, dinlen, bekle, bekle. Bekle bir çevirme.
Olmuyor, olmuyor.
Ya daha ne oluyor?
Dökme çimenlere, hep döktün.
Tavuklar yer. Zararı yok.
Biz ne yiyeceğiz bu arada tavuklar onu yerken?
Onlar da önemli.
He?
Hızlı, hızlı, hızlı.
Akşama ekmek yapacağız.
Onlar da önemli. Daha hızlı, daha hızlı. Yapamıyorum. Değişemiyorum.
Ay!
Ne oldu ya? Beni ne korkutuyorsunuz?
Kartal geldi.
Tamam biraz daha, biraz daha dayan. Tavuk yiyecek. Tamam dinlen bırak, dinlen bırak, dinlen bırak.
Ay ilk defa bir görevde o kadar çok sıkıldım ki. Enerjilerim düşük. Motivasyon.
Kızlar destek olun Nur'a.
Elekleri alıp da biraz oynayayım bari.
Takım arkadaşınıza destek olun.
Kızlar destek oluyoruz.
Ya sizi duymak istemiyorum.
Sen sadece bakıyorsun.
Hadi Nur, hadi, hadi.
Hadi biraz. Hiç mi ama hiçbir gelişme yok ya.
Bekle, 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 dinlen, dinlen. Ne geldi ya?
Oha kafasına geldi kız.
Devam.
Yapmayın ya.
Kızın kafasına gel.
Değiştir, değiştir.
Bende bende.
Sen geç, sen geç Aysu. Aysu bekle.
Ver ben eleyeceğim.
Haydi Aysu.
Aysu yeni koy. Görelim seni. Tamam ben
Bekliyoruz seni.
Bakalım nasıl yapıyor.
elekleri bitirdim. Al sen geç, sen geç bu tarafa, sen geç.
Oo, Rana'dan daha mı iyi sanki?
Gizem'den de daha iyi bence.
Evet, Gizem'i solladı şu anda.
Dönmüyor.
Aysu duyma, Aysu duyma, Aysu hadi.
Hadi.
Devam, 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 devam. Ayağa kalkabilirsin. Yarım ayakta yapma.
Hayır öyle yoruluyor demiştin.
Ayakta yapma.
Ayakta yapma. Bitti mi?
Yarım yap, yarım.
Bitti mi? Tamam tamam dur.
Bitti, bitti. Tamam Rana onu ele hadi.
Üç dakikan kaldı Nur.
Rana bugün gerçekten beklediğimiz performans yapmadı. Aysu Rana'dan daha güçsüzdü ama gerçekten bugün daha iyiydi. Rana'dan daha fazla katkı sağladı. Çünkü o takımda hepimizin bildiği üzere Aysu en güçsüzü. Ben buna çok şaşırdım.
Yapmak zorundasın.
İçine çok koyma bak.
Yapacak.
İçine çok koyma.
Devam. Devam.
Bitince söyleyin.
Devam sen et.
Tamam bekle, dinlen dinlen.
Devam et.
Yapamayanların daha çok fikir vermesine ne diyorsunuz mesela? Hayır.
Ama sadece bakıyor.
Ya aklın var da kendine niye kullanmadın?
Hadi vur hadi hadi.
Hadi hızlı.
Tamam dinlensin biraz ya.
Aysu.
Yapamıyor yoksa.
Aysu ne olursun hızlı ol. Ne olursun.
Tamam bekle eğlensin bekle.
Ya bu fikirleri keşke kendinizde de yapsaydınız da şimdi o kızlar bu kadar yorulmasaydı.
Yorgunluğu kalmayacak zaten, ne olur.
Yapacağım kızlar ben.
Yap. Ne olursun. Aysu ne olur.
Hayır.
Ne olur hadi. Hadi ya güzel gidiyorsun. Güzel gidiyorsun.
Aysu hadi Aysu hadi hadi Aysu.
Süpersin. Çok iyi. Süpersin Aysu. Süper.
Döndür elini döndür elini döndür elini döndür.
Süper. Kollarımı hissetmiyorum şu an. Ne olur keşke.
Aysu çevir. Rana hep sen gel.
Bir dakika mı kaldı?
Rana gel.
Bende bende ama
Rana, Rana.
Bizde sıra değişmesinde.
Rana gel.
Aysu hızlı başladı ama öğüttüğü un hala çok az.
Hadi devam. Devam, devam. Süpersin.
Bitene kadar yap.
Süper, süpersin. Hadi Gizem, Gizem devam. Devam. Devam.
Kaç dakikaları kaldı anne?
Yorulduğun zaman iki eline dön. Süper. Bak böyle.
Saniyeleri kaldı artık.
Tamam boşaltın onu.
Aferin. Hadi.
Son saniye.
Aa, ne yaptım ben ya?
Aa!
Ne? Aa!
Hepsini ele hepsini.
Ay şuradaki tepsiyi koy.
Aa!
Anne! Ne yapıyorlar anne?
Aa!
Anne kaç saniye
Ya.
Asla!
kaldı? O.
Aa!
Ya tekrar elemem gerekiyor.
Boş yere takımına zaman kaybettirdin Nur. Hiç yakışmadı bu hata sana.
Tekrar eleyeceğim.
Tekrar hayır ya yanlış oradan da elemiyor.
Anne kaç saniyeleri kaldı?
Anne kaç saniye kaldı ya?
Yetiştiremeyecekler.
Bitti.
Ya zamanımız bitecek ya ne yapıyorsun?
Bitti, bitti. Ya o.
Bitmeyecek. Tamam sakin olun. Sen devam et.
Sayacağım.
Sen devam et. Daha güzel elenmiş olacak. Devam et.
Hadi bunu hemen koymamız lazım.
Devam et.
Tamam koyacağız.
Bir dakika bekle.
Değiş, değiş, değiş. Değiş.
Bekle.
Son otuz saniye kızlar. Hadi çabuk.
Devam et.
Hızlı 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 tamam çok iyisin Rana çok
Rana süpersin.
Hadi Rana.
Hadi. Dikkat et.
Dikkat et düşmesin.
Dikkat et.
Bitti mi oradaki?
Tamam dinle.
Hayır devam. Devam.
Sayıyorum. On, dokuz, sekiz, yedi,
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Dört, üç, iki,
iki, bir.
bir, sıfır.
Bitti. Bırak.
Al üstünden.
Ay.